Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusu nedir? Bakın arkadaşlar, şu kullanmış olduğumuz tezgahımız değil mi? Bakın. Şimdi bu tezgahları biz normalde yemekten sonra şöyle hop silip geçiyoruz ama neyi unutuyoruz? Bakın şu kenarları. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şöyle sizlere gösteriyorum. Sarılıkları görüyoruz. Şimdi ne yapacağım buralar için? Öncelikle çamaşır suyu kullanmayacağım arkadaşlar. Onu buradan belirteyim. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim size. Bu işlemi normal beyaz mermer tezgahlarınızda da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer beyaz tezgahınız varsa aynı işlemi onun üzerinde de yapabilirsiniz. Kullanacağım malzeme şöyle göstereyim. Sadece parlatıcı. Şimdi bakın şöyle ben kahve makinemi çekeyim. Bakın şöyle parlatıcımı döküyorum. Şöyle döktüm arkadaşlar. Şimdi elime diş fırçamı alıyorum. Temizlik diş fırçası bu arada. Yanlış anlamayın. Bakın şöyle geçiyorum üzerinden. Kenarları bu şekilde fırçalıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle peçeteyi bir aldıracağım. Peçetenin halini de size göstermek istiyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tezgahın kenarından çıkan sarı lekeleri görüyorsunuz. Bakın. Buralar detay arkadaşlar. Bu detayları atlamamak gerekiyor. Ben size şöylece çekiyorum. Bakın şimdi şöyle boydan boya tezgahımın her tarafına dökeceğim.
Bakın kenarlardan nasıl böyle sarı lekeler, yağlar çıkıyor. Evet, şöyle devam ediyorum. Zil çaldı, ona bakmak zorunda kaldım. Bakın şu fırınımın olduğu kısım arkadaşlar. Şöyle döküyorum parlatıcıyı. Özellikle buralarda yağlanma da olur. Bakın gördünüz mü yağlar nasıl çıkıyor? Bakın. Çıkanı gördünüz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani sadece parlatıcı ile bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle bir peçeteyle almak istiyorum. Bakın peçeteyi çıkalım. Bir saniye. Yeni bir peçete aldım arkadaşlar elime. Şöyle bakın. Size göstermek istiyorum. Gördünüz mü tezgah dibinden çıkan kirleri? Yani kısaca ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki tezgah diplerindeki detaylara dikkat ediyoruz. Bakın şöyle peçeteyle aldırıyorum. Daha sonra da zaten şöyle bez yardımı ile temizleyeceğim. Bakın hem o sarı görüntülerden kurtulduk. Gördünüz mü? Hem de kenarlardaki yağlar da temizlenmiş oldu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size.
Evet. Aynı şekilde şu karşı taraf var ya, lavabonun olduğu kısımlar veya şu fayans, şu şeyler, silikonlar, oraları da aynı yöntemle yapabilirsiniz. Bakın şurayı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi anında o sarı lekeyi alıyor arkadaşlar. Şimdi şurayı da yapalım. Bakın. Parlatıcıyı sıkıyorum. Ardından şöyle diş fırçasıyla temizliyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben buraları durulayacağım ve temizliğimi bitireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın kenarlardaki sarılıklar tamamen ne oldu? Gitti. Yani ben bu işlemden fazlaca memnun kaldım. Çamaşır suyu kullanmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece parlatıcı işinizi görecektir. Hiç şey değil, sıkıntı değil. Parlatıcıyla böyle diş fırçasıyla böyle kenarları temizledikten sonra bir bez yardımı ile temizlersiniz, silersiniz ve iş biter. En azından burada sarı sarı lekeler görünmez. Aynı şekilde dediğim gibi mermer tezgahlarınızda da bu işlemi uygulayabilirsiniz. Parlatıcı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oradaki sararmış lekelerden de parlatıcı sayesinde kurtulmuş oluruz. Evet, ben bugün burada videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.